Ben.
Kahve Atölyem'den selamlar. Bugün sizlerle ticari kahveler ve nitelikli kahveler arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. Ticari kahveler dünya genelinde çok miktarda üretilen ve herkesin ulaşabileceği, birçok kişinin tadım profiline uygun olan ve kolay ulaşılabilen kahvelerdir. Ama nitelikli kahveler bunlara kıyasla daha zor üretilebilen ve daha zor standartlara sahip olan ve daha az üretilen kahvelerdir. Yani kabaca bahsedecek olursak nitelikli kahve ve ticari kahve arasındaki fark bu. Ama işin bir tık detayına inecek olursak ticari kahveler hem sürdürülebilirlerdir hem istediğin profilde içim kalitesine sahiplerdir ve bunun yanı sıra hem ticari olarak hem de ulaşılabilirlik olarak kolaylık sağlar. Ama nitelikli kahveler belirli standartlara sahip olması gerektiği için bir tık daha hem üretim açısından hem lojistiği, saklanabilirliği ve içecek oluşturma safhalarındaki zorlukları nitelikli kahvelerde bizi bir tık daha hem maliyet olarak yükseğe çıkartır hem de sürdürülebilirliği zorlar. Nitelikli kahvelerde bizim için önemli olan şey SCA gibi kurumların belirlemiş olduğu standartlar. Mesela bir kahve SCA puanı 83 ise nitelikli bir değerlendirmeye tabi olabilir. Ama SCA tarafından 50 puanla nitelendirilmiş bir kahve ne yazık ki nitelikli kahve kalitesine ulaşamamıştır. Dünya üzerinde birçok üreticinin yapmış olduğu kahve ticari kahvedir. Özellikle Brezilya tarzı yüksek rekolteye sahip olan ülkelerde genellikle ticari kahveler üretilir. Çünkü burada asıl amaç tüketiciye, genel tüketiciye uygun bir kahve üretmektir. Ticari kahvelerde genel hüküm budur. Kolay üretilebilir, rekoltesi yüksek ve daha çok kullanıcıya hitap eden, orta tat segmentinde, orta tat profillerine hitap eden kahvelerdir. Ama nitelikli kahvelerde bu durum biraz daha farklılaşır. Mesela işte Kolombiya'nın herhangi bir nitelikli değerlendirmeye sahip olan kahvesi dünyadaki herkes tarafından tüketilemeyebilir. Bu da o kahvenin hem satışını zorlaştırır hem de pazar payını azaltır. Bu ticari olarak tercih edilebilir bir durum değildir. Bu yüzden nitelikli kahve direkt olarak son tüketicisine hitap ederken ticari kahve hem alıcısına hem satıcısına hem üreticisine hitap edebilecek formları taşıyan kahvelerdir. Nitelikli kahveler bizleri fincana ulaştırırken bir tık zorlayabilir. Bu durum bizi sürdürülebilir üretimde zora sokacaktır. Örnek veriyorum, eğer endüstriyel bir üretim yapan firmaysanız nitelikli kahve üretemezsiniz. Çünkü endüstriyel üretimlerde müşteri sürdürülebilirliği ister. Bundan 3 yıl önce içtiği bir kahveyi bundan 3 yıl sonra da içmeyi talep edecektir. Nitelikli kahvede ne yazık ki bu durum söz konusu değildir. Çünkü nitelikli kahvede üretim rekoltesi çok çok düşüktür.
Kalite puanlaması en üst düzeydedir ve bu süreç hem maliyete hem de rekolteye, yani rekolteden kastımız da işte üretim hacmine etki edecektir. Bu durum endüstriyel üretimde bizi sürdürülebilirlikten uzaklaştırır. Bu yüzden genellikle kahve tüketim mekanları benim nezdimde ikiye ayrılır. Birisi standart, çoğunluğa hitap eden kafe ve çok sayıda müşterinin talebine cevap veren mekanlar. İkinci olarak da butik kahve dükkanları olarak adlandırdığımız minimum seviyede müşteriye hitap eden, maksimum seviyede kaliteyi gözeten mekanlardır. Bu durumda eğer kaliteli bir kahve içmek istiyorsanız butik kahve dükkanlarını tercih edebilirsiniz. Ama belirli standartlarda bir kahve içip aynı zamanda da sürdürülebilirliği, yani her seferinde aynı lezzeti tatmak istiyorsanız da bu standart kafelerde veya standart kahve dükkanlarında sizin taleplerinize cevap verebilecek şekilde içerikler bulabileceksinizdir. Şimdi nitelikli kahveyi sizin her istediğiniz anda ulaşabileceğiniz yer butik kahve dükkanıdır. Ama standart bir kahve dükkanında veya bir kafede, bir kafeteryada, herhangi bir işte kahve satışı yapan mekanda nitelikli kahve içmeniz mümkün değildir. Çünkü burada hazırlık sürecinde butik kahve dükkanı sizlerle hem zaman olarak hem de elindeki ekipmanlar açısından sizinle ilgi oranı artacağı için nitelikli kahveyi size ulaştırması daha kolay olacaktır. Ama endüstriyel bir mekanda ne yazık ki bunu temin edemezsiniz. Çünkü endüstriyel mekanda 15 dakika içerisinde 100 tane, 150 tane içecek üretilirken butik kahve dükkanında 15 dakika içerisinde sadece sizin kahveniz üretilecektir. Bu durum hem ekipmanı, hem çalışanı, hem mekanı, hem kullanılan kahveyi hem de sizi en yüksek kalitede bir fincanla buluşturacaktır. Endüstriyel mekanlarda bu söz konusu değildir. Şimdi endüstriyel mekanlarda genel olarak müşteri kitlemiz çok geniş bir alana hitap edebilir. Bunun sebebi bizim o mekana gitme amacımızdır. Kız arkadaşınızla, sosyal arkadaşınızla, ailenizle, işte iş görüşmesinde herhangi bir alanda bir kafeye gidip vakit geçirebilirsiniz. Buradaki amaç vakit geçirmektir. Bu vakit geçirme sırasında size eşlik eden mekan size güzel kaliteli içecekler sunabilir. Ama buradaki içeceklerin esas amaç sürdürülebilir olmasıdır. Bugün içtiğiniz bir kahveyi yarın tekrar içmek istersiniz. Bu noktada size nitelikli kahve sunmada mekan zorluk çekebilir. Şöyle bir örnek verecek olursak, endüstriyel bir mekana giderken aslında mekan size duygu paylaşım alanı tanır. Yani esas amaç bir içecek satmak, esas amaç bir işte yiyeceği temin etmek değildir. Oradaki asıl amaç sizin duygunuzu paylaşmaktır.
Herhangi bir tartışmanız olabilir. Gider tartışırsınız o mekanda. Arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla. Bir şeye mutlusunuzdur, sevincinizi paylaşacaksınızdır. Gidersiniz o mekanda bir şeyler yiyip içip tüketim sağlarken o duygusal sosyalliğinizi paylaşabilirsiniz. Ama butik kafelerde bu durum biraz farklıdır. Butik kafede genellikle müşteri o butiğin üretmiş olduğu kendine has ürünleri tüketmek için gidecektir. Bu bir tatlı butiğinde de aynıdır. Bu bir kahve butiğinde de aynıdır. Herhangi bir butikte size özel hizmete gidersiniz. Bu durumda bizim gibi kahve butiklerinde karşılaşacağınız şey kaliteli bir kahvedir. Orada mekan size sosyal bir alan tanıyamayabilir. Örnek veriyorum, butik kahve dükkanlarında çocuk oyun alanları bulamazsınız. Çok uzun süre oturabileceğiniz rahat masa sandalyeler bulamazsınız. Çok uzun süre geçirebileceğiniz geniş alanlara sahip değildir butik kafeler. Bu yüzden butik kahve dükkanlarında genel olarak sadece ve sadece içmeyi amaçladığınız içeceği temin edebilirsiniz. Örneğin butik kahve dükkanında 3. nesil bir kahve talep ettiğinizde bu sizin talebiniz doğrultusunda size özel üretilecektir. Ama endüstriyel bir mekanda ne yazık ki böyle bir artıya sahip olmayacaksınız. Endüstriyel mekanın kendine özel reçetesi, kendine özel ekipman olacağı için standart bir üretimle karşılaşacaksınız. Ama butik kahve dükkanlarının kalite bu tarz artıları çok büyüktür. Eğer gerçekten sadece kahve içmek için veya herhangi bir istediğiniz kahveyi tüketmek için, herhangi bir kahve talebinize cevap almak için bir mekan arıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle butik bir kahve dükkanı tercih etmeniz gerekir. Bütün bu süreçte bizi işin sonunda müşteri memnuniyeti karşılıyor. Müşteri memnuniyeti bütün bu serüvenin en sonunda yer alan ve en önemli unsurlardan bir tanesi. Müşteri memnuniyeti butik kahve dükkanlarında daha üst düzeydeyken kafe gibi endüstriyel mekanlarda daha genel şeylere hitap ediyor. Bunun genel sebebi kafelerde müşteri masayı, ortamı, dekorasyonu, işte kullanılabilirliği, fiyatı birçok etken maddeyi memnuniyetinde puanlarken butik kahve dükkanında bu sadece talep ettiği ürünü alabildi mi, talep ettiği içeceği, tadı yakalayabildi mi bu noktaları yorumluyor. Bu yüzden butik kahve dükkanlarında genellikle müşteri memnuniyeti daha üst skalalardayken kafe gibi endüstriyel mekanlarda bu biraz daha genel rakamlara inmiş oluyor. Bunun genel sebebi de bahsettiğimiz gibi kafelerde birçok şey puanlanırken butik kahve dükkanlarında sadece müşterinin istemiş olduğu ürün puanlanıyor. Bugünkü atölye söyleşilerinin sonuna geldik. Bize abone olup takip edip geri dönüşlerinizi iletirseniz mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kombin videosu çekeceğiz. İlk tişörtümden başlıyorum. Zara'dan aldım kendisini. 1 dolara falan aldım. Pantolonu da mahalle esnafından aldım. Terliğimi de arkadaşlar pazardan aldım.
Ne yapıyorsun?
Kombin videosu çekiyorum.
Kahve Atölyem'in kanalında mı?
Evet.
Çık dışarı.
Allah'ım ya.